Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet sevgili Başaklarla devam ediyoruz. Sevgili Başaklar, kanalıma gösterdiğiniz ilgiden, desteğinizden, e, yorumlarınızdan ve e, beğeni ve abonelerinizden dolayı çok teşekkür ediyorum sevgili Başaklar. Aynı ilgiyi, desteği ve e, beni e, güzel enerjilerinizle nasıl desteklediyseniz bu enerjilerinizin, desteğinizin daim olmasını diliyorum sevgili Başaklar. Konuşamadım da. Ya ben bu açılışları çok kolay yapamıyorum. İşte böyle bir tut- tutuluyorum. Söylemek istediklerimi çok kolay söyleyemiyorum. Evet sevgili Başaklar, siz beni anlamışsınızdır. Gerçekten e, ilginizden dolayı, desteğinizden dolayı, bana gösterdiğiniz o enerjilerinizden dolayı çok teşekkür ediyorum. Yani şimdi diyeceksiniz ki siz benim enerjimi, yani gerçekten o enerjiyi de alıyoruz buradan. Ee, o güzel desteklerinizden dolayı hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum sevgili Başaklar. Evet Başaklar, uzatmadan hemen geçiş yapmak istiyorum. Aklınızdaki kişiyle bu hafta enerjileriniz, durumlarınız neler olacakmış bakalım sevgili Başaklar. Gerçekten dediğim gibi açılışlarda tutuluyorum, konuşamıyorum. Söylemek istediğimi tam anlamda ifade edemiyorum. Burada biraz sıkıntı yaşayabilirim ben. Ee, siz benim, siz beni anlıyorsunuz. <laughs> Öyle umuyorum. Beni anladığınızı umuyorum. Yani e, evet e, birçok video çektim ama hala bu heyecanımı, hala bu e, kendimi ifade etme durumunu aşamadım sevgili arkadaşlar. Kolay bir şey değilmiş de. Evet, e, diğer arkadaşlarımın bu konuda çok profesyonel olmasına gerçekten gıpta ediyorum, bayılıyorum onlara. E, demek ki bu da e, tamamen insanın kendiyle alakalı bir durummuş. E, açılacağım, zamanla açılacağım ben de. Evet sevgili Başaklar, aklınızdaki kişiyle güncel durumlarınız, enerji, haftalık enerjileriniz, durumlarınız nelermiş bakalım. Üç taraf karşı tarafa alıyorum. Üç tane sizin enerjileriniz için alıyorum. Bir tane de ortak enerji için alıyorum sevgili Başaklar. Evet Başaklar, e, temel kartınızda kupa altılısını görüyorum. Geçmişe bir yolculuk yapabilirsiniz ya da geçmişten e, gelecek arkadaşlarınız, dostlarınız ya da geçmişle ilgili hesaplarınız varsa onlarla ilgili bir e, anılarınızı e, yaşayabilirsiniz ve e, ya da şöyle söyleyeyim, aklınızdaki kişiyle ilgili ayrılık durumları varsa bir barışmak için mücadele edeceğinizi söyleyebilirim. Evet, üç kart e, karşı tarafa, üç kart sizin enerjinize.
Bir tane de ortak enerjiyi alalım sevgili Başaklar. Evet, buradaki kapı, kapı kartınız e, kupa altılısıydı. Bir barışma mücadelesi verebilirsiniz aklınızdaki kişiyle. E, buradaki kapı kartınız temel enerjiniz ise keşiş, yani sessizce meditasyon yaparak zaman geçir, ruhsal öğreti, kendini keşfetme. Evet, e, kendi içsel yolculuğunuza çıkabilirsiniz. Bununla ilgili bir bilgelik kazanabilirsiniz sevgili Başak Burcu arkadaşlarım. Evet sevgili Başaklar, karşı tarafa e, kule kartı ve toprak onlusu çıktı. E, karşı tarafı kule kartı, e, eğer bu bir evlilikse ya da e, sağlam temeller üzerine kurulmuş bir ilişki ise, yani güven içinde, kendinizi güven içinde hissettiğiniz bir aile durumuysa sevgili arkadaşlar, evlilik de olabilir, bir ilişki de olabilir. Bu kule kartıyla bunun yıkılacağını e, söyler e, bize kule kartı. Yani o güvenli alan, konforlu alanınızdan çıkmak zorunda kalabilirsiniz. Yani karşı taraf çıkabilir sevgili arkadaşlar. Dediğim gibi bu bir evlilik e, müessesesi ise, bir ilişki ise, sağlam temeller üzerine kurulduğunu düşünüyorsanız e, her iki tarafta e, bu konforlu alanınızın yıkılacağını söyler kule kartı bize. Burada toprak onlusu, evet e, mutlu bir aile olabilir. E, inan, mutlu bir aile olduğunuza inanıyor olabilirsiniz ama burada artık e, kemikleşmiş ve artık size hizmet etmeyen durumlar da olabilir sevgili arkadaşlar. Yani ya da e, bu ilişkiyi tekrar gözden geçirip yeniden yapılandırabilirsiniz. Evlilikse evliliğinizi yapılandırabilirsiniz. İlişki ise yeniden bu evliliği yapılandırabilirsiniz sevgili Başaklar. Evet. Ee, merkezine baktığımda merkezinde hava kralı ve kupa şov, e, kupa ası görüyorum sevgili arkadaşlar. Kupa ası iyileşmekte. Böyle bir yıkımdan sonra aklınızdaki kişinin yaralarının ve e, hem ruhsal yara, hem ruhsal çöküntüsü için hem de e, kalbini e, şifalandırmak için burada bir kupa ası var bakın sevgili arkadaşlar. Kupa ası yeni başlangıçlar demektir. Şifalanmak demektir. Yeni bir döneme, bolluk bereketli bir döneme başlamak demektir sevgili arkadaşlar. Burada aklınızdaki kişi yeni bir aşka başlayabilir. E, yepyeni bir <clears throat> şifalanmaya geçebilir. Aklınızdaki kişinin şifalandığı ve yeni başlangıçlar yaptığı bir dönem sevgili arkadaşlar. Bakın burada da hava kralıyla e, burada kararlar alıyor. Eğer aklınızdaki kişi e, hava grubundansa burada hava kralıyla e, bir takım kararlar almış olabilir sevgili arkadaşlar ve aklındakileri güvenle ifade et, profesyonel tavsiye, tavsiye al, zihinsel ve duygusal düşüncelerini dengele. Evet, aklımızdaki kişi burada e, tavsiye alabileceği hava kralı neydi? Hukuksal, yani bir avukat olabilir, bir danışman olabilir sevgili arkadaşlar. Böyle bir danışmandan da e, tavsiye alacak olabilir. Ya da e, bir evlilikle alakalı ya da ilişkiyle alakalı keskin ve kararlı bir şekilde karar vermiş olabilir. Çünkü e, hava kralı e, parlak ve tarafsız, profesyonel ve diplomatiktir. Yani e, olaylara tarafsız baksa da karar verdiği zaman o kararından kolay kolay dönmeyecek bir karar olabilir sevgili arkadaşlar. E, burada da e, kupa asıyla yeni bir başlangıç yapmak istediğini, belki de bu başlangıcı sizinle yeniden yapmak istediğini söyleyebilir sevgili arkadaşlar. Evet, burada bir kader çarkı gelmiş sevgili arkadaşlar. Kader çarkı neydi? Evet, e, burada kupa asıyla da zaten yeni başlangıçlar yapmak istediğini, yapacağını söylemiştik. Kader çarkıyla da e, kaçırdığı fırsatları tekrar yeniden yakalanacağını, bir bolluk bir bereketlik dönemine gireceğini, şifalandığı ve e, kısmetlendiği bir döneme e, ya da kadersel olarak yaşadığı şeylerden e, hayatında böyle bir yıkım varsa sevgili arkadaşlar, yani evliliğinde ya da iş hayatında ya da ilişkinizde böyle bir yıkım varsa bu yıkımdan alacağı kararlarla şifalanacak sevgili arkadaşlar. Kupa asıyla yeni başlangıçlar yapacak aklınızdaki kişi. Ee, bu yaşadığınız olaylar kadersel olaylar olabilir ve bu kadersel olaylar sizin e, bilgilenmeniz için, tecrübeli, tecrübe edinmeniz için, hayata e, yani geleceğe sizi hazırlamış olabilir sevgili arkadaşlar. Kadersel bir şeyler yaşamış olabilirsiniz hayatınızda şu dönemde sevgili arkadaşlar. Evet, tamamen kader çarkı size bunu söyler. E, kaçırdığınız fırsatları, şansları yeniden önünüze getirir sevgili arkadaşlar. E, su asıyla bakın tekrar iki tane kupa ası geldi. E, kupa asıyla aşık olmak ya da eski aşkın yeniden canlanması. Dediğim gibi e, burada yıkılan bir şeyi yeniden yapılandırmaya gidebilirsiniz. Yeniden bu ilişkiyi canlandırmak için mücadele verecek olabilir aklınızdaki kişi. Yani kadersel bir şeydir ve kader size tekrar ikinci bir şans verebilir. Eğer ilişki ise, evlilikse, yıkılıyorsa e, bu ilişkiyi yeniden bir şans verebilir sevgili arkadaşlar. Toprak Kraliçesi ve Kılıç Prensi. Kılıç Prensi burada hmm, yani sizin tarafınıza baktığımda <clears throat> karşı tarafın bu şekilde gelmesiyle siz de bir şeyleri araştırma içine gidebilirsiniz sevgili arkadaşlar. Bu size gelecek olan tekliflere, başlangıçlara hemen kabul etmeyebilirsiniz ve bunun için de böyle aklınızla hareket edebilir ve bunu aklınızla e, araştırıp öğrenmek isteyebilirsiniz sevgili arkadaşlar. E, Kılıç Prensi e, biliyorsunuz e, araştırmacıydı, öğrenmekti, bilgi edinmekti. E, burada dediğim, dediğim gibi karşı taraf size böyle geldiğinde siz de bununla ilgili e, araştırıp öğrenmek isteyebilir ve hemen kabul etmeyebilirsiniz sevgili Başaklar.
Burada toprak kraliçesi var. Evet, siz artık köklü bir şeyler istiyorsunuz sevgili arkadaşlar. Köklenmek istiyorsunuz. Temel, sağlam temeller üzerine bir yuva kurmak istiyorsunuz. Ta, e, sağlam temeller üzerine artık e, kararlar almak istiyorsunuz. Somut kararlar almak istiyorsunuz ve aldığınız bu somut kararları da hayata geçirmek istiyorsunuz sevgili Başaklar. Etrafındakilere zaman ayır, duyarlı bir yaklaşım takip et. Zorluklara kibarca ve anlayışla uğraş. Evet, e, toprak kraliçesi toprak kralı gibi değildir. Daha böyle düşünceli, daha yaratıcı, daha sıcakkanlı, sıcakkanlıdır. E, burada e, bu sıcakkanlılığıyla e, yani o e, zor durumları da çok güzel idare eder ve güzel e, bir şekilde yönlendirir ve yönlen e, olayları yönlendirir ve kendini de bu şekilde yönlendirir sevgili arkadaşlar. Burada toprak kraliçesi dediğim gibi sağlam temeller üzerine kurulmuş bir e, ilişki isteyebilir ya da bir evlilik isteyebilir. E, bu evliliği de e, karar vermek için burada bakın e, prens görüyoruz, kılıç prensi. E, iyice düşünmeden, iyice bunu e, mantığında oturtturmadan karar vermeyeceğini görüyoruz sevgili arkadaşlar. Evet, aldığı kararları e, tamamen araştırmadan ve öğrenmeden hareket etmeyeceğini görüyoruz. Bakın burada size de bir kılıç kralı geldi ve ateş yedilisi geldi. Evet, e, aldığınız kararların e, arkasında durmak istiyorsunuz ve kararlarınız net bir şekilde bu kararlarınızı artık hayata geçirmek istediğinizi görüyoruz Kılıç Kralı'yla. Evet, Kılıç Kralı'nın e, adalet kartını da temsil eder sevgili arkadaşlar. Burada e, keskin bir karar aldığınızı ve bu kararlarınızın arkasında durmak istediğinizi görüyorum. E, ve burada da ateş yedilisiyle inançlarını ve kararlarını savun, kendini savun, geleceğin savaşları akıllıca seç. Evet, burada Kılıç Kralı e, karar alırken savaşa da girer sevgili arkadaşlar. Yani hayatında artık girmesi gereken savaşlar varsa o savaşlara da e, tamamen aklıyla yönetebileceği bir şekilde girer sevgili arkadaşlar ve aldığı kararları da e, kararların hükmünü de koyar sevgili arkadaşlar. Ateş yedilisi de burada bir mücadeleyi gösterir sevgili arkadaşlar. Belki de e, bu hırslarından ve egosundan e, bu durumdan e, yani bu durumlara karşı bir karar almış da olabilir sevgili arkadaşlar. Yani yaptığı mücadeleyle ilgili, e, hırslarıyla ilgili. E, çünkü ateş yedilisi hırstır, egodur. Yani e, sadece e, bu zafer kazanmaktır. Yani, e, yani bu zaferin kazandığı zaferi kaybetmemek için verdiği bir mücadeledir sevgili arkadaşlar. Bununla ilgili de karar almış olabilir. E, aklınız yani siz pardon siz bununla ilgili de karar almış olabilirsiniz. Yani o hırslarınızı, o egonuzu, o mücadelenizle ilgili e, akıllıca kararlar almış olabilirsiniz. Bu durumu akıllıca yönetmek isteyebilirsiniz sevgili Başaklar. Evet, burada kılıç beşlisi ve toprak üçlüsü görüyorum sevgili arkadaşlar. Evet, kılıç beşlisi de e, akıllıca aldığınız kararların arkasında bir savaş var sevgili arkadaşlar. Gene ego savaşı, gene böyle burada e, bakın bir aile birliğiyle de olabilir bu savaşlar. E, aile birliğiyle de yapabileceğiniz ya da iş hayatınızda, e, kariyer hayatınızda yapacağınız bir savaşlar da olabilir bu. Yani kendi iş hayatınızda ver, e, vereceğiniz mücadele de olabilir sevgili arkadaşlar. Burada tamamen kılıçlarla e, bir savaş içindesiniz. E, bir kazanma mücadelesi veriyorsunuz. E, hırslarınız ve egonuzu daha böyle e, akıllıca kullanıyorsunuz sevgili arkadaşlar. Daha stratejik e, hareket ettiğinizi, daha akıllıca hareket ettiğinizi görüyorum. E, toprak üçlüsü e, yaratıcılığının gücü üç kalitede e, yaratıcılığının yaratıcılığının gücü üst kalitede bir işin onaylanması, bir takım oyuncusu ol. İş hayatınızda e, böyle bir mücadele verebilirsiniz ya da evlilik hayatınızda aile toplumunda, yani ailelerin e, verdiği bir mücadele olabilir sevgili arkadaşlar, ya da ilişki hayatınızda bir mücadele vermiş olabilirsiniz. Böyle insanlardan da yardım yardım almış olabilirsiniz. E, fakat dediğim gibi e, bu durumlara bile e, savaşarak gidiyorsunuz. Yani e, burada size yardım etmek isteyenlere bile, bu ilişki ise ilişkiyi güçlendirmek isteyenlere bile, aile birliği ise aile birliğine bile burada e, bir savaş açmışsınız sevgili arkadaşlar. E, ve bu savaşı e, zorluyor sizi. Bu sizi gerçekten zorlayan durumlar var şu an. E, bu durumlardan nasıl çıkacaksınız bilemiyorum. Evet, kararlarınızı almışsınız fakat aldığınız kararları da tekrar yeniden bir savaşa döndürebilirsiniz. Bakın, yaşam tecrübesi baş melek, yine bir kule kartı sevgili arkadaşlar. Önemli bir olay, değişime neden olacak güçlü bir itiraf, kanatlarını açmanın vakti geldi. Evet, ee, yine bir kule kartı sevgili arkadaşlar. Ee, dediğim gibi iki tarafın enerjisi de artık kendine ait olanları e, güvende tutmak. Burada e, her iki tarafta birbirine güvenmeyebilir sevgili arkadaşlar. Yani aklınızdaki kişi de artık size güvenmeyebilir. Siz de e, artık e, e, karşı tarafa güvenmeyebilirsiniz. Burada bir yıkım gerçekleşecek ve bu yıkımdan siz en hasar, en az hasar almak için E, şunu söyleyeyim, e, hem parasal anlamda hem de konfor anlamında kendi kendinizi kısıtladığınızı ve kendi kendinize güvendiğiniz, e, güven güvenceye alacağınız bir durum olabilir sevgili arkadaşlar. Burada hiçbir hareket almıyorsunuz fakat almadığınız e, o hareketi e, kendi e, kendinize ait şeyleri koruma altına aldığınızı görüyorum. Bu bir ailede olabilir, bir iş hayatı da olabilir, bu ilişki de olabilir. Burada tamamen bir e, güven altına almak istediğinizi, bunları korumak, koruyup kollamak istediğinizi görüyorum. Ama burada işte e, yine kule kartı gelmiş sevgili arkadaşlar. E, buradaki durum değişebilir. Buradaki durum yıkılabilir. Yani ortak enerjinizde e, bugüne kadar güvendiğiniz iş, ilişki ya da evlilik her neyse bu durum, bu durumla ilgili artık eskiyi e, tamamen yıkılacak. Yani burada e, siz ne kadar kendi konforunuza, kendi gücünüze güvenseniz de bile sistem artık bunun değişmesi gerektiğini söylüyor sevgili Başak Burcu arkadaşlarım. Evet, eski tamamen yıkılacak, yerine yeni bir yapılandırma gidilecek. Burada sizin e, tılsım dörtlüsüyle elinizdekileri koruyup elinizdekileri e, güvende olduğunuzu hissetseniz bile bu güvende olduğunuz konforlu alanınızın sistem tarafından yıkılıp yerine yenisi yapılacağını söyler sevgili Başaklar. Evet, bu dolunaya e, Başak pardon Boğa burcundaki Akrep dolunayına dikkat etmenizi söyleyebilirim size. E, bu dolunayda çünkü değişim ve dönüşüm olacak. E, yani e, ilahi adalet e, burada e, kendi e, sistemini uygulayacak. E, evet, çok güvenli gördüğümüz konforlu alanlarımızdan da e, ayrılmak zorunda kalabiliriz. E, çünkü e, bir şeyler yıkılmazsa yenisi gelmez sevgili arkadaşlar. Evet, eskisi yıkılıp yenisi için e, burada bir mücadele vereceğinizi görüyorum sevgili Başaklar. Çünkü sancılı bir dönem, bakın hala tutunuyorsunuz. Eskiden vazgeçmemek için burada eskiden vazgeçmemek için hala bir şeylere tutunduğunuzu görüyorum sevgili Başaklar. Sizin için sancılı ve zor bir dönem olacaktır. Çünkü siz e, toprak elementinden olduğunuz için, toprak grubundan olduğunuz için siz köklerinizden vazgeçmek isteme, istemeyebilirsiniz. Kurduklarınızdan vazgeçmek istemeyebilirsiniz. Fakat e, buradaki durum işte e, sizin bu köklerinizden ve e, konforlu gördüğünüz, güven içinde gördüğünüz durumların değişeceğini söyler sevgili Başaklar. Evet, bir tane karşı tarafa işaret kartlarımdan evren mesajını almak istiyorum. Bir tane de sizin için almak istiyorum sevgili Başaklar.
Evet. Başakların iki tane kule kartı, e, majör kartları gelmesi burada gerçekten e, eski yıkılıp yenisi yapılacağını ve şurada kader çarkıyla da bu sizin hayat tecrübeniz olmuş ve e, bunu yaşamanız gerektiğini söylüyor kader çarkı. Çünkü yeniye daha bilgili ve daha tecrübeli e, bir şekilde sizi hazırlamakmış e, kaderin e, çarkı. Orada yapılan hataları e, gelecekte e, daha aza indirmekle alakalıymış sevgili arkadaşlar. Bakın iki tane kule kartı ve kader çarkı geldi size, e, hem karşı tarafa hem de e, sizin tarafınıza sevgili Başaklar. Evet, e, burada tutku gelmiş sevgili arkadaşlar karşı tarafa. Kendini seven ve içtenlikle gülümseyebilen bir insan çekici ve caziptir. Sandığından çok daha cazibeli ve çekicisin. Ateş renklerine ağırlık ver, lal taşı kullan. Evet, karşı taraf kendi cazibesini, tutkusunu kullanabilir size karşı sevgili Başaklar. Ee, burada karşı tarafın tutkusundan bahsediyor evrenin mesajı. Evet, sizin tarafınıza geldiğimde şımarıklık. Hiçbir şeyi israf edemezsin. İsraf etmek senin hayatının her alanında zora sokar. Bereketini ve bütünlüğünü kaybettirir. Artılarına odaklan ve olgun kararlar al. Evet sevgili e, Başaklar, evrenin mesajı da size şımarıklıktı. Ee, dediğim gibi e, hayatınızda değişime ve dönüşüme gidebilirsiniz ve değişim ve dönüşüme giderken burada odaklanmanız gereken kararlarınız olacak sevgili arkadaşlar. Ee, doğru kararlar vermenizi temenni ederim. Ee, aldığınız bu kararlar, bakın çünkü size Kılıç Kralı gelmişti. Aklınızla hareket etmeniz gerektiği dönemler. Yani hırslarınızdan, egonuzdan vazgeçin ve aklınızla hareket edin diyor size Kılıç Kralı. Ama siz hala hırslarınızdan ve egolarınızdan vazgeçmezseniz, burada aile bütünlüğüyle bile savaşa girerseniz ya da iş hayatınızdaki rakiplerinizle bile savaşa girerseniz burada size bir yıkım geleceğini söylüyor sevgili arkadaşlar. Umarım sizin için faydalı bir açılım olmuştur sevgili Başaklar. Her şey gönlünüzce olsun diyorum e, ve sağlıkla, sıhhatle e, bir gelecek temini temenni ediyorum sevgili Başaklar. İnşallah hayatınızda her şey istediğiniz gibi olur. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.